Başladı.
Selamünaleyküm. Sesim gitti amına koyayım. Ee, Yasin <laughs> dur dur dur. Yasin ilk videosuna hoş geldiniz. Anyways, fuck you. Gel. Şu Reyna'nın var ya.
Nasıl öldün lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı!
Benim şu anda aim G G ya.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Harbi fark ettim onu.
Ya kes oğlum. Sıfır killiniz var. Deli etmeyin adamı.
Dinlen.
Helal.
Oha ne güzel oldu lan.
Anana.
Öyle çek.
Salak.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Biri kahkaha atıyor arkada.
Ben bir şey diyeceğim de.
Söyle.
Abi bu nasıl video ya?
Bu videoya hakikaten gelsin. Bir Fatih'in şey Valorant'ta kötü çekilip spor videosu gelecek.
Dolduruyorum.
Videonun başlığı.
Acıları korkmuyorum.
Videonun başlığı deli eksi anasını satayım.
Sage oynuyor bak.
Eksi.
Dolduruyorum.
Öteki de başına
Şaka yapıyorum. Orada kimse yok.
Şimdi baş...
Aa, Sage balıktı. Aa.
Hay cross'um.
Ya oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ay ne oluyor be?
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum gay bu, gay. Gay.
Spike A'da düştü.
Kim?
Evoris var. Sage.
Bir düşman kaldı.
Viper Allah belanı vermesin mi?
Oha ne? Oğlum o nasıl vuruyor lan onları?
Tek tabanca.
Oha.
Taraf değiştiriliyor. Ah, Viper. Hep yemeğinle oynamak zorunda mı?
Ya fuck you, sıfır kill'deyiz hala oğlum, ne oldu bize? Oha! Evori.
Teçhizat lazım. Dolduruyorum.
Atlayacak yer yok mu burada ya? Aşağı.
Bak bu sefer Ghost'la oynayacağım. Uzun zamandır Ghost'la oynamıyorum.
Ben bayağıdır oynuyorum.
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kal. Burada uçak kalkışları yazıyor. Bakalım ne zaman kalkıyormuş. Interbase.
Tamam.
Alın. Kalk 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 kalk.
Ya fuck you. Bunu niye buraya attın Viper? Fuck you. Eren öleceksin orada, gebereceğim bak. Dememiş miydim lan ben?
Burada değil. Telefon almış.
Ananı.
Düşman silindi. Henüz kullanamam.
Anomali Ghost mu varmış ya?
Bir düşman kaldı.
Abo. Evet.
Bekle lan.
Salak.
Can var mı ya?
Kendisini ayakta tutabilirse Sage.
İyileştiriyorum. Ayakta kalan son oyun.
Oğlum iyi oynuyor.
altmış.
Jet mi?
Tek tabanca.
Jet benim.
Eee, Jet, Jet demedim.
Jet benim.
Sage, Sage.
Jet dedin.
Hayır Sage.
Son sayı.
Fuck you.
Av vakti geldi Reyna.
Bir sonraki maç.
E şimdi Guardian alacağım.
Neden galiba?
E gel Guardian skin atayım sana.
Teçhizat lazım.
Yok.
Teçhizat lazım.
Benim kendi Guardian'ım uğurlu.
Bende de Uğur var.
Kömür.
Ha olsun.
Hı.
Mür.
Hı.
Mür de
Oo.
Hı.
Vallahi arkada har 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 har.
Arkadaşlar genel kültürümüz için böyle şeyleri dinlemeyelim. Ama kendi, kendi hocam gibi düşün. Kendi kendi hocam gibi konuştum. Ne oluyor be?
<laughs>
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Bloklama. Bloklama. Alarm.
Spike A'da düştü. Bir düşman
Canım beşte.
Can var mı?
kaldı.
Oo.
İyileştiriyorum.
Güzel bunlar.
Sağ ol.
Vurduruyor bu karının cross'u ha. Bir dakika.
Kim o?
Oğlum Konya şivesiyle konuşmaya başladım. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir...
orada.
Yüzde yüz telif bu bu arada.
Bak bir de bana şey diyordunuz, video video içinde konuşmayacaktınız.
<laughs>
En çok konuşan benim bak. Bak ya bir çevirisi var.
Onu ben demiyorum ya.
Viper ne yapıyor?
Onu ben demiyorum. Ben sen diyorum orada. Ay gel.
Phantom atsana. Phantom atsana. Bir at onu. At. Şunu atacağım ben. Bay bay.
Ya yapacağın işe tüküren. Neyse.
Gel. Oğlum hala ultim de olmamış. What the fuck.
Benim de üç üç ot kalmış.
Birden fazla düşman A'da.
Abi o ben burada...
Oha. <laughs> Ne yaptın ama öyle? Bu ne oğlum? Ne biçim oynuyorsun?
Ya fuck you ya, ne yapıyor bunlar?
bir yedi gidiyorum. bir yedi.
Alma şu beni videoya alma sakın. Berbat oynuyor şu anda.
Şimdi baş başa.
Aa! Allah'ım sen koru yarabbim. Aa!
Spike A'da düştü.
Senin
Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.
videoyu aldım o kısmı.
Aldım. H D çektim orayı.
Ekran kaydı hangi? Ben de video.
Arkadaşlar sakin. Sakin.
Ultiden çıkar çıkar ölmez peki. Çıkar çıkmaz.
Ben,
Başlat lan. Böyle oyuna tüküreyim. Puh.
ben alayım mı?
Oğlum dur benim şivem kaydı. Bekle bir saniye. Ankara şivesine dönmeliyim. Tamam başlat başlat. Saçma sapan.
Ne dedin la kardeş? Ani.
Ekran kaydını ben başlatayım mı? Neyse tuşları Windows Shift R mi? Ben başlatayım ekran kaydını.
Videonun başını koyacağım ben bu arada.
Karşılaşma bulundu.
Başlat.
Ya yine mi bu?
Ya yine mi ya?
Bozayım.
Üf.
Bozayım mı?
Ben konuş.
Ya yok. Ha geldi gene. <laughs> Pepe'nin yengesi mi?
Ben bozuyorum.
Reyna'yı bana atarsın. O konuşamadım lan.
Abla kitle kitle.
Aa, sustum Reyna'yı sana.
Reyna'yı bana sat.
Alo ben bozayım mı?
Teşekkürler canım benim.
Bozma bozma.
Bir şey değil.
Boş ver.
Ada bak lan. Pepe'nin yengesi.
Pepe'nin yengesi mi varmış lan?
Şair burada ne anlatmak istiyor?
Bir yengesi var.
Anneannesi vardı da. Yengesini bilmiyorum. Anneannesi. Dönen muhabbete bak anasını satayım.
Pepe'nin yengesi Şilan'ın annesi mi oluyordu? Backrooms.
Oğlum Şilo'nun kardeşi değil miydi? Beynim yandı.
Kanka bir kardeş.
Oo bak iki on üç iki on the tres. Anyways. iki on üç yirmi altı yirmi dört altmış bir. Oh my god. Aklıma iki on the tres.
altmış iki, otuz bir, elli üç, altmış yedi.
Gecenin üçünde videoları izliyordun.
Çok iyi anlamı. iki
Ay ay.
iki on the tres. G G.
Şapmarina. Onlar arkadaş. Neyse.
Ma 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 ma.
Koy.
Mevlana ol bakayım. Mevlana ol bakayım.
Ra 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 ra.
Mevlana ol.
Bu arada yanımda kardeşim var, ses çıkartırsa benim sorunumdur, haberiniz olsun.
Bir şey olmaz, ünlü olursunuz.
Oğlum sen bunları nerede?
Sen de abuzi.
TikTok'ta paylaşsana.
Ya Hira su.
Aynen aynen, kesit olarak değil mi?
Ama kardeşin sesi çok tatlı ya. Hira mı adı?
Evet.
Hira bugün TikTok'a giriyor.
Ay yerim. Yum.
Evet ama ben konuşmasını istemiyorum çünkü rahatsız oluyorum.
Hira canım.
Ya Hira sus.
Spike A'da düştü.
Hira susar mısın? Sus. Ya Hira sus.
Oğlum çocuğa kızma lan.
Bomba!
Hira'yı, oğlum Hira'yı dövme.
Ya vuruyor ya vuruyor muyum? Sus diyorum.
Hira'yı dövme.
Buraya bakıyorum.
Hira için adalet. Hashtag.
<laughs>
Ya sesi ben...
Bir düşman kaldı.
Amına. Ya kilimi niye çalıyor?
Sus. Sus.
Neyse.
Sussana.
Bela
Spike alacak.
Sus.
Bela salın bela.
Hira sus.
Bela salın bana.
Abone istemeyi unuttuk anasını satayım. <laughs> Abone istemeyi bile unuttuk. <laughs> Ortama bak.
Ya bela git. Ben niye vuramadım?
Hira sus bak seni döverim.
Düverim.
Ben, neden bela salmadın?
Gökten bir oyun.
Fena değildi.
Düverim.
Yine
Hira bak
Neden bela salmadın?
yapalım.
seni döverim. Adam ol. Seni
Hira'ya adalet istiyoruz.
<laughs>
Neden bela salmadın?
ağla böyle.
Ya yalan yalan atmıyorsa ben ben Arabım.
Vururum anca.
Yalan atmıyorsa ben Arabım.
Bir daha yaparsan öldürürüm seni.
Neden?
Kafana yumruk atarım.
Abla alo. Alo.
Bak öldürürüm seni.
Oğlum masaya vuruyorsun. Yalan atma ya. Yalan atma ya.
Bana bela moralim bozuldu.
Gecko Gecko.
Hop.
Spike B'de düştü.
Şansa bala tutturuyorum ha. Benim cross'um normalde bu kadar güzel.
Spike B'de. Bir düşman kaldı.
Ne kadar güzel vurdum lan.
Ama siz abuzi bağıracaksınız.
Kim aldı onu? Pepe'nin yengesi.
Kopyaladım kurusu.
Güzel vurdum Reyna'yı ha.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Abu gitti.
İpek abla, İpek abla. Dur bir.
Neyse ben e, ben markete gideceğim.
Bak bana. Vid-
Neon
O,
videoyu kapatıyorum.
Guardian'ını versene.
oyunu kardeşim oynayacak. Kardeşime bırak.
Reyna.
Neon bir silah atsana bana. Silahımı aldım.
İpek abla.
He?
Videoyu kapatıyorum, abone like iste.
Like atın lan. Abone de olun.
Şiddetle öneriyoruz.
Takip edin.
Şiddetle öneriyoruz.
Ne yapıyorsanız yapın.
Abim gitti, ben geldim.
Evinize gelir yoksa.
Lan silah alamadım şu.